100 bine yakın sakinimiz var.
Huzur evlerindeki sağlık çalışanlarının sayısı artacak.
Sayılarını da arttırmak için artıracağız inşallah.
Covid-19 salgınına karşı huzurevleri, engelli bakım ve rehabilitasyon merkezlerinde de önlemler alınmaya devam ediyor. Konuya ilişkin Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'tan açıklama geldi.
Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda bu başarıyı tebrik etti. Yani çok sıkı önlemler aldığımız için, yaşlılarımızı koruduğumuz için.
Anadolu Ajansı editör masasına konuşan Selçuk, huzurevlerinde kalanların yarısından fazlasının 80 yaşın üstünde olduğunu belirtti.
En kırılgan grubumuz huzur evlerimizdi. Çünkü yaş itibariyle bizim huzur evlerimizde kalanlarımızın neredeyse yarısından fazlası 80 yaşın üstünde. Dolayısıyla Covid-19'dan en fazla etkilenen, etkilenme riski en fazla olan grup içindeydi. Çoğunda kronik rahatsızlıklar vardı, solunum yolu rahatsızlıkları vardı, kalp damar rahatsızlıkları vardı. Dolayısıyla da bizim onları çok iyi korumamız gerekiyordu.
Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, huzurevlerindeki sağlık ekiplerine ilişkinse istihdam müjdesi verdi.
Bu süreçte bizim tabii şimdi sağlıkçılarımızın sayısını da gitgide artıracağız. Cumhurbaşkanımız da talimat verdi. Yani her huzur evi başına bir doktor istiyoruz.
Huzurevi başına bir doktor mu?
Beyefendi de Cumhurbaşkanımız da bunun talimatını verdi. İnşallah yıl bitmeden bu amacımıza da ulaşacağız. Yani Sağlık Bakanımız da o atamaları şeyler onun ilanına çıkılacak.
Kuruluşlardaki önlemlerin devam ettiğini de aktardı Selçuk. Normalleşme adımları konusunda biraz daha temkinli devam ediyoruz dedi.
Engellilerimiz ve özellikle yaşlılarımız konusunda biz normalleştirmeyi biraz daha temkinli devam ediyoruz. Yavaş yavaş onları koruyarak devam ediyoruz.